Cristiano Ronaldo, futbol dünyasının en büyük yıldızlarından biri. Ancak onun başarısının arkasında yatan en önemli faktör, disiplin ve sıkı çalışma. İlk olarak her sabah erken kalkar, güne zinde başlamak onun için şart. İkincisi, düzenli antrenman programına sadık kalır. Asla antrenman atlamaz. Üçüncüsü, sağlıklı beslenmeye özen gösterir. Fast food onun menüsünde yoktur. Dördüncüsü, yeterli uyku alır. Vücudunun dinlenmesi performansını artırır. Beşincisi, mental olarak da güçlüdür. Zorluklarla başa çıkmayı bilir. Altıncısı, her zaman kendini geliştirmeye çalışır. Yeni teknikler öğrenir, yeteneklerini artırır. Son olarak motivasyonunu yüksek tutar. Hedeflerine ulaşmak için sürekli bir azim gösterir. Ronaldo'nun disiplini ve çalışkanlığı onu rakiplerinden ayıran en büyük unsurlardan biridir. Bu özellikler sayesinde tarihin en iyi futbolcularından biri olmayı başardı. Onun hikayesi herkes için ilham kaynağı. Şimdi bu başarıyı elde etmek için gereken çabayı düşünme zamanı. Eğer videoyu beğendiysen, Zihnini Yönet hesabı takip ederek destekte bulunabilirsin.